Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda e, sinüs teoremi ispatından bahsedeceğim. Şimdi ispata geçmeden önce iki tane küçük bilgi vereceğim. Çemberde açı ile ilgili bilgiler arkadaşlar. Birincisi merkez açı arkadaşlar. Muhtemelen bazılarınız biliyor. Merkez açı arkadaşlar gördüğü yaya eşit. Merkez açı bakın şurası merkez açı diyoruz. Gördüğü yay arkadaşlar alfa. Merkez açı alfa ise onun gördüğü yay ne diyecekmişiz? Alfa diyecekmişiz. İkincisi arkadaşlar çevre açı. Çevre açı da gördüğü yayın yarısı. Yay iki alfa ise arkadaşlar çevre açı onun yarısı alfa diyeceğiz. Şimdi sinüs teoremini de hatırlayalım arkadaşlar. Sinüs teoremi neydi? Sinüs teoremi şu şekilde yapıyoruz. Bakın üçgeni çiziyoruz. Üçgenin neyini çizdik? Çevrel çemberini çizdik. A, B, C. A kenarı, B kenarı, C kenarı. Sinüs teoreminde ne diyorduk arkadaşlar? Kenar bölü açının sinüsü sinüs A. Kenar bölü açının sinüsü sinüs B. Kenar bölü açının sinüsü sinüs C. Eşittir arkadaşlar. Eşittir iki R diyoruz. Eşittir ne diyoruz? iki R diyoruz. R de arkadaşlar çevrel çemberin yarıçapı. O zaman iki R ne oldu? Çap oldu. Sinüs teoremi bu. Şimdi ispata geçelim. Şimdi arkadaşlar bir tane çemberimizi çizdik. İçine yine üçgenimizi çizdik. Çevrel çemberi oluşturduk. Yine bakın A, B, C diyeceğiz. Şu merkez açıyı gösterelim. Şu şekilde yaptık bakın. O merkez. Şimdi arkadaşlar bakın buraya alfa dersek çevre açı alfa ise gördüğü yay ne olacaktı? iki alfa olacaktı. Şimdi burası hepsi neye eşit? Hepsi A'ya eşit. Onu birazdan yazalım. Şimdi merkez açı da gördüğü yaya eşit arkadaşlar. Bakın şurası ne olacak? Burası iki alfa olacak. Şimdi bakın bu üçgen ikizkenar üçgen oldu. Bu çevrel çemberin yarıçapı, bu da çevrel çemberin yarıçapı. Şimdi ikizkenar üçgende yüksekliği çiziyoruz arkadaşlar. Yüksekliği şöyle çizdik. Şimdi bakın burası A. Buranın hepsi şurası bakın A kenarı. Şimdi A kenarı o zaman ikizkenar üçgende yükseklik buraya iki eşit parçaya bölecek. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? A bölü iki diyeceğiz. Buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? A bölü iki diyeceğiz. Şimdi çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Merkez açı da gördüğü yay eşitti. Bakın şu taradığım bölge iki alfa eşit olacak. Dolayısıyla bu da ikizkenar üçgen olduğu için ben buraya ne diyebilirim? Alfa alfa diyebilirim. Şimdi şu üçgende arkadaşlar sinüs yazın. Bakın şu üçgende sinüs yazarsak sinüs yazarsak bu üçgende sinüs alfa karşı A bölü iki bölü hipotenüs. Bakın hipotenüste ne diyeceğiz? Büyük R diyeceğiz. Buradan sinüs alfa eşitler neye gelecek? Bakın sinüs alfa A bölü iki R'ye eşit olacak. Şimdi buradan iki R'yi sinüs alfa ile yer değiştirirseniz bakın iki R eşittir ne diyeceksiniz? A bölü ne diyeceksiniz? Sinüs alfa diyeceksiniz. E sinüs alfa da arkadaşlar neye eşit? Bakın sinüs alfa dediğimiz hangi açı? A açısı. O zaman buradan iki R neye eşit diyeceğiz arkadaşlar? A bölü ne diyeceğiz? Sinüs A'ya eşit diyeceğiz. Aynı şeyi şu şekilde birleştirip C için ve B için de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burası C kenarı. Aynı şeyi C için yapacağız. Aynı şeyi yine ne yapacağız? B için yapacağız. O zaman yapınca ne olacak? O da B bölü sinüs B olacak. C bölü ne olacak arkadaşlar? Sinüs C olacak. İşte size sinüs teoreminin ispatı. Şöyle de yapabiliriz sinüs teoreminin ispatını. Bir tane mesela yine çevrel çember çiziyoruz.
Bu sefer çap arkadaşlar. Çapı gören açı kaç derece olacak? doksan derece olacak. Bakın şöyle A, B, C dedik. Burası kaç derece? Çapı gördüğü için doksan derece. Yalnız bir dik üçgen çizersek yukarıda her açı için ispatlayabiliriz. Bakın A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C. Biz şimdi A'ya göre yaptık. Aynı şeyi C ve B'ye göre yaparsanız da diğerlerini bulacaksınız. Onun da neye eşit olduğunu göreceğiz. iki R'ye eşit olduğunu göreceğiz. Burada şimdi bakın buraya B kenar diyeceğiz. Buraya da ne diyeceğiz? C kenar diyeceğiz. Bakın bu çevrel çemberin direkt yarıçapı oldu. Buradan sin B'yi yazarsanız arkadaşlar bakın sin B, sinüs B, karşı B bölü hipotenüs. Hipotenüs ne eşit gördüğünüz gibi iki R eşit. Buradan yer değiştirseniz ne olacak arkadaşlar? B bölü sinüs B eşittir ne olacak? iki R olacak. Bakın iki R ile sinüs B'yi yer değiştirdim. Aynı şeyi C için yazarsak bakın B için yazdık. Aynı şeyi ne yapıyoruz? C için yazıyoruz. Sin C ne eşit arkadaşlar? Sin C. Sin C de C karşı C hipotenüsüne iki R. Buradan yine sin C ve iki R yer değiştirseniz ne olacak? iki R arkadaşlar iki R C bölü ne eşit olacak? Sinüs C eşit olacak. Bakın gördüğünüz gibi bunun ikisi de neye eşit? iki R eşit. O zaman ne diyeceğiz? B bölü sinüs B C bölü sinüs C diyeceğiz. Eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? iki R diyeceğiz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Diğer ispatlarda görüşmek üzere.